Arkadaşlar hayırlı günler diliyorum. İnşallah sağlık durumunuz iyidir. Ee, malum bu aralar koronadan dolayı biliyorsun virüs dünyaya yayıldı. Allah korusun, çok dikkat etmek lazım her konuda. Biz de evde mümkün oldukça çıkmamaya çalışıyoruz. Ee, mümkün oldukça dışarıda yemek yememeye çalışıyoruz. Ee, ev ortamında eğitimimizi, öğretimimizi ve e, yorgunluğumuzu gidermeye çalışıyoruz. Can sıkıntısını gidermeye çalışıyoruz. Ee, iş dışında dışarı çıkmıyoruz. İş durumda da şu an belli bir şey yok. Ee, yıllık izinler başlayabilir. Allah e, inşallah e, tez zamanda bu hastalık biter. E, çünkü hem ekonomiyi etkiledi hem sağlık, e, başta sağlık ve sonra da ekonomiyi etkiledi. Ve tabii psikoloji olarak da e, birçok kişi etkilendi. Şimdi bugün size güzel bir şarkı söylemeye çalışacağım. Bakalım söyleyebilecek miyim? Söyle yağmur çamur değmesin yüreğime, nerede benim sen nerede? Söyle ay doğmadan düşmeli önüme, şimdi ben neredeyim sen nerede? Dışarıda kar yağmıyor, ben çıkıyorum, ağlama benim biraz daha dur. Yüreğime başta ay içimde yanıyor, ağlama sen nerede? Ay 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 yanıyor gönlüm. Ay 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 yanıyor. Allah yağmur çamur değmesin ömrüm öyle. Ay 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 yanıyor ömrüm. Vallahi yağmur çamur değmedi ömrüm ömrüm.
Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Teşekkürler dinlediğiniz için.